Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde dörtgenlerin özelliklerini göreceğiz. Hangi dörtgenleri göreceğiz? Dikdörtgen, paralel kenar, eşkenar dörtgen, kare ve yamuk. Dikdörtgenden başlayalım. Dikdörtgen nedir? Daha önceden de bildiğimiz bir dörtgen aslında. Aşina olduğumuz bir dörtgen. Dörtgenin, dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Gördüğünüz gibi bu iki kenarı birbirine paraleldir ve diğer iki kısa kenarı da birbirine paraleldir. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Aynı işareti koyduğum birbirine eşit olanlar karşılıklı kenarlar. Köşegen uzunlukları birbirine eşittir. Şu köşegen uzunluğuyla diğer köşegen uzunluğu birbirine eşittir. Her açısı doksan derecedir. Birbirine eşittir gördüğünüz gibi. Köşegenler birbirini ortalar. Köşegenler birbirini ortalar ne demek? Yani köşegenler birbirini ortalar dediğinde ortadan ikiye böler. İki eşit parçaya ayırır demek oluyor. Mesela bu köşegenimizin uzunluğu on santimetre ise beş santimetre ve beş santimetre olarak ortalıyor. İkiye bölüyor demek. Diğer köşegenim de ona eşit olduğu için diğer köşegenim de on santimetreyi beş santimetre ve beş santimetre olarak ayırır. Yani burada gördüğünüz gibi dört parçada, köşegenin dört parçası da birbirine eşit olmuş oluyor. Paralel kenara gelelim. Paralel kenar da adından da çok belirgin zaten. Kenarları birbirine paralel olacak. Paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Yani A D kenarı B C kenarına paraleldir. A B kenarı da D C kenarına paraleldir. Karşılıklı kenarları birbirine eşittir. Yine aynı işaretle gösterdiklerim birbirine eşit anlamına geliyor. Köşegen uzunlukları birbirine eşit değildir. Köşegenlerin biri diğerine eşit değil. Dikdörtgen gibi değil bu. Yani mesela bir köşegeni mesela sekiz santimetre ise diğer köşegeni on santimetre gibi düşünün. Köşegenler birbirini ortalar yine aynı şekilde. Mesela A C köşegeni sekiz santimetre ise bunu dört santimetre ve dört santimetre gibi ayırır. Veya B D köşegeni on santimetre ise beş santimetre ve beş santimetre olarak ayırır. Biz buna ne diyoruz? Köşegenler birbirini ortalar diyoruz. Tam ortadan ikiye bölüyor demek. Peki açıyla ilgili özellikleri nedir? Paralel kenarın da ve diğer dörtgenlerin de açıyla ilgili özelliklerini bilmek zorundayız. Çünkü ilerleyen bölümlerde bu dörtgenlerin açı ile ilgili sorularını çözebilmemiz için e, bu özellikleri biliyor olmamız gerekiyor. E, karşılıklı açıları birbirine eşittir. Yani buradaki A açısının karşısındaki açı C açısı birbirine eşittir. B açısının karşısındaki D açısı da birbirine eşit oluyor. Ardışık açıların toplamı yüz seksen derecedir. Ardışık da diyebiliriz, komşu açı da diyebiliriz. Kimler ardışık burada? A ve B ardışık. O zaman A ile B'nin toplamı yüz seksen derecedir diyebiliriz. A ile D yine aynı şekilde ardışık. A ile D'nin toplamı da yüz seksen derecedir.
B ile C'nin toplamı yine aynı şekilde ardışık olduğu için yüz seksen derece. C ve D'nin de toplamı yüz seksen derecedir diyebiliriz. Eşkenar dörtgen yine adında bakın kenar ve eş kelimesi var. Yani bütün kenarları birbirine eşit anlamını çıkarabiliriz. Bütün kenarları birbirine eşittir eşkenar dörtgenin. Aynı işaretliler, dikkat ederseniz bunlar. Karşılıklı kenarları paraleldir. B C kenarı A D kenarına paraleldir. A B kenarı da C D kenarına paraleldir. Köşegen uzunlukları birbirinden farklıdır. Dikkat edin, biri daha kısa, biri daha uzun, zaten şekilden de belli. Köşegenler birbirine eşit değildir. Köşegenler birbirini ortalar. Aynı şekilde paralel kenarın özelliğini taşıyor burada da. Bakın iki eşit parça ayırmış. Diğer köşegen de iki eşit parçaya ayrılmış. Köşegenler açıyı iki eş parçaya ayırır ne demek? Şimdi burada A açısını dikkat edin. Bir köşegen çizilmiş C açısına doğru. Bu diyelim örnek vererek açıklıyorum daha iyi anlaşılsın diye. Mesela A açısının ölçüsü altmış derece ise köşegenimiz buradaki açıyı otuz derece ve otuz derece olarak iki parçaya ayırıyor eşit bir şekilde. Onun karşısındaki de aynı şekilde otuz derece otuz derece olarak yazılabilir. Veya A açısı seksen derece ise bunu kırk derece ve kırk derece, aynı şekilde C'yi de kırk derece ve kırk derece olarak yazabiliriz, ayırabiliriz. İki eş parça ayırmak bu anlama geliyor. Aynı olay B ve D açıları için de geçerli. Köşegenimiz açıyı iki eşit parçaya ayırıyor. Köşegenlerle ilgili önemli bir özellik diğeri, köşegenler birbiriyle dik kesişir. Ne demek? Yani iki tane köşegenimiz var burada, A C ve B D. Kesiştikleri nokta şurası değil mi? Bu noktada dikkat edin, açılarımızın hepsi doksan derece. O zaman dik kesişir diyoruz. Bu cümleleri özellikle açıklıyorum çünkü bu ifadeler karşınıza çıktığında ne anlama geldiğini bilirseniz daha rahat çözersiniz soruları. Karşılıklı açıların ölçüleri eşittir. Aynı paralel kenar gibi A açısı C açı, C açısına eşittir. B açısı da D açısına eşittir. Ardışık açıların toplamı yüz seksen derecedir. Yine bu özellik paralel kenarla aynı. A ve B açılarının toplamı yüz seksen derecedir. B ile C açısının toplamı yüz seksen derecedir. C ile D açısının toplamı yüz seksen derecedir. A ve D açılarının toplamı da aynı şekilde yüz seksen derecedir. Kareye gelelim. Kareyi de daha önceden bildiğiniz bir dörtgen aslında. Özelliklerin çoğunu biliyorsunuz. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir. Karşılıklı ikisi ve karşılıklı diğer ikisi paraleldir. Bütün açıları eşittir ve her biri doksan derecedir. Bütün kenarları birbirine eşittir. Hepsine aynı işareti verdim. Köşegen uzunlukları da eşittir. Buradaki köşegen uzunluğu diğer köşegen uzunluğuna eşittir. Köşegenler birbirini ortalar. Yine aynı e, diğer dörtgenlerde de söylediğim gibi köşegenler tam ikisi birbirine iki eşit parçaya ayırıyor bu noktada.
Köşegenler birbiriyle dik kesişir. Bu özellik dikkat ederseniz sadece eşkenar dörtgende ve karede var. Özellikle altını çizmek istiyorum. Eşkenar ve eşkenar dörtgen ve karede köşegenler dik kesişir. Kesiştikleri noktaya dikkat edin. Burası her biri doksan dereceyi çizdim. Köşegenler doksan derecelik açıyı kırk beş derecelik iki eş açıya ayırır. Bu özellikle dikkat ederseniz eşkenar dörtgende vardı. Köşegenler iki eşit parçaya ayırıyordu. Karenin her bir açısı doksan derece olduğu için açıyı kırk beş derece ve kırk beş derece olarak tüm açılarını ayırmış oluyor. Kareye dikdörtgenin özelliklerine çok benziyor dikkat ederseniz. O yüzden biz ne diyoruz kareye? Dikdörtgenin özel bir halidir diyebiliriz. Yamuğa gelelim. Yamukta aslında pek bir özellik yok. Diğerleri kadar yoğun değil. Sadece e, şu cümleye dikkat etmemiz gerekiyor. Karşılıklı kenar çiftlerinden en az biri paraleldir ne demek? Dikkat ederseniz şu cümle olursaydı ifade e, yamuk için geçerli değildi. Karşılıklı kenarları birbirine paraleldir cümlesi geçerse eğer bu yamuk için geçerli değil. Çünkü dikkat edin karşılıklar eşit, karşılıklı kenarları birbirine paralel değil. A D ile sadece B C kenarı paralel. A B kenarı ile D C kenarı birbirine paralel değildir. O yüzden karşılıklı kenarları birbirine paraleldir cümlesi yamuk için geçerli bir cümle değildir. Ne doğrudur? Karşılıklı kenar çiftlerinden en az biri paralel olacak arkadaşlar. İki tane geniş açısı A ve D gibi. İki tane de dar açısı var B ve C gibi. Ee, ardışık bir dar açı ile bir geniş açının toplamı yüz seksen derecedir. Ne demek? Bu özellik önemli. İleride yamukla ilgili açı sorularını çözmemiz için çok önemli. A açısıyla B açısının toplamı yüz seksen derecedir. D açısıyla da C açısının toplamı yüz seksen derecedir diyebiliriz. Fakat A ve D açısıyla ilgili veya B ve C açısıyla ilgili bir açı özelliği yoktur net olarak. Evet, beş tane dörtgen öğrendik. Özelliklerini öğrendik. Bunların bir de genel tüm dörtgenlerle ilgili hem özel dörtgenler, ismi özel olan dörtgenler, bir de herhangi bir dörtgen için geçerli bir cümle. Dörtgenlerin iç açılarının toplamı üç yüz altmış derecedir. Bunu bilelim. Açı sorularında özellikle geçerli olacak. Üçgenlerin de iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Bunu biliyorduk zaten. Şimdi bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bu dörtgenlerin özelliklerini sık sık videoyu durdurarak tekrar etmenizi rica ediyorum. Çünkü bu özellikleri bilmesek birçok soruda takılırız. Çok önemli bu özellikler. Birbirine karıştırmayalım. Hangi özellikler hangi dörtgenlerde ortaktır? Buna dikkat edelim. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.